Hepinize merhaba arkadaşlar. PROADAM oyunda geri döndü. Eskiden YouTube hesabım silinmişti. O yüzden artık video atamıyordum. Ama arkadaşlar geri döndük. Ve Brawl Stars'ı tekrar oynamaya başlayacağız. YouTube kanalım kapanmıştı. Üzerinden bayağı uzun zaman geçti. Bir sürü güncelleme geldi. Bir sürü efsane çıkarttım. Şu an taş biriktiriyorum. Bir sürü görev yaparak Brawl Pass alacağım. Görevlerden gördüğünüz gibi görev kalmadı. Bir tek iki tane görev kaldı. Özel görev. İki tane de Brawl Pass görevi kaldı ama Pass olmadığı için onu yapamıyoruz. Arkadaşlar GTA Vice City'ye başlayacağım. Çok nostalji yaşamak için telefondan bitireceğim. Tutarsa oynayacağım arkadaşlar. Bitirmiştim, tekrardan bitireceğim. Teray aslında 38 taş verip alabilirim. Ama almıyorum. Çünkü Brawl Pass biriktireceğim dediğim gibi. Dediğim gibi bu ilk videom. Yeni PROADAM oyunda kanalında. 17.000 kupa olmuştum. Oyuna krediler gelmiş. Ne yapalım? Mücadelede zaten yenildik. Ne yapabiliriz? Savaş topunda hasar verme görevi var. Onu yapalım ilk video olarak. İlk başlangıçta. Zaten az kalmış. O kadar hasarı da kimle verebiliriz? Fang de verebiliriz. Fang'i seçip oynamak istiyorum. Fang'i 500 kroma krediyle biriktirdim. Şu an 320 mi 360 mi ne kredi, 380 mi 320 mi ne kredi kroma kredim var. Onları daha çok biriktireceğim. Videoya beğendiyseniz like atsanız sevinirim. Ama gol yedik galiba. Evet yedik. Maalesef. Neyse, kazanma kaybetmek önemli değil şu an maçlarda. Benim hasar vermem önemli en çok. O yüzden hasar vermeye çalışacağım. Kazanıp kaybetmeme gerek yok ama altın görevi var. O yüzden de kazanmak da isterim. Gol attık zaten. Sesim çıkıyor mu bu arada?
Evet, pislik ama ölmedi ya. Az kalmıştı ölmesine ama ölmedi. He, maçı kazandık.
Siva'dan öğrenmişse kız bir şekilde Çatal'ın elinde demektir.
Çok güzel. Ama az hasar vermişiz. Tam 3 maç daha oynayalım.
Çatal sizi nereye kapamıştı bana bir...
Yeni etkinlik gelmiş, keşke onu açsaydım.
Çocuklar siz hadi devam edin oynamaya. Tabii tabii. Arada bir gelirse çocuklara da sıra gelsin.
Her yeri ortadan direkt gelselerdi çok sıkıntı olmazdı da. Ah, onu son anda aldık. 36 canla.
Ama öldüremedi. Çünkü ailem kurtardı beni. O kız
Bu maç yenildik herhalde ya.
Belki şu anda Çatal'ın elinde. Belki Çatal aç zaten.
Hop. Evet. Bu maç yenildik gibi geldi.
Abi ne olursun. Şu çocuklara bak. Bak.
Hop.
Harun'a bak. Daha dün hücredeydi bu çocuk, bugün burada be.
Hayır ya. Yedik. Neyse olsun.
O kız da oynamasın mı? O kız da hak etmiyor mu Ali abi?
Çok az hasar vermişiz. 360'mış kurama kredi. 500'e tamamlayınca Buster alacağım. Sonra diğer sezon yine 500'e tamamlayabilirsem bu sefer de Mandy alırım. Ya hileli Brawl Stars da varmış Brawl. Onu da oynarım. Bari. Tamam, kimle oynasak? Chester'la mı oynasak? Yok, Greymax dedim. 10 seviye yani. Kimden çok hasar verebiliriz? Sam'le verebiliriz. Tamam, giriyoruz Sam'le.
Oho, hadi yan be yoluna. Sıra bize gelecek ya.
Heh, geldik. Hadi bakalım. Arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Karşı takımda Sam varmış.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Bak şakasın sen ya. Aga yine yenildik ya. Bayağı yenildik. Neyse 7 dakika olmuş. Video sıkıcı oldu ama ilk videoydu zaten. Tamam arkadaşlar işte geri döndük. Yine videolar gelecek. Eğlenceli videolar. Tamam geri döndük. Atacağız videolar. Böyle. Görüşmek üzere. Bay bay.